Sezaryen olursam sütüm gelecek mi acaba endişesi taşıyorsan hoş geldin. Birçok anne, birçok anne adayı seninle aynı endişeyi yaşıyor. Ama ne yazık ki bu doğru değil. Yani sezaryen olmakla veya vajinal doğum yapmakla açıkçası sütün gelmesinin böyle çok ciddi bir fark yarattığını söyleyemeyeceğim. Şimdi e peki ne oluyor burada? Önce bir anatomiden bahsedelim. Şimdi annenin memelerinde süt hazır bekliyor. Bebeğin doğumunu bekliyor. Bebeğin doğumuyla beraber rahme yapışık olan plazenta rahimden ayrılıyor ve baskılanan prolaktin hormonu yükselmeye başlıyor. Annenin süt üretimi başlıyor. Memelerindeki süt yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ve bebek memeye gelip emmeye başladığında annenin sütü kademeli olarak artıyor. Şimdi sezaryanda da normal doğumda da plazenta rahimden ayrılıyor. E o zaman ne oluyor da bu sezaryen olan annelerin sütü gelmiyor? Keza mantıken düşündüğümüzde bir grup sezaryen olan anne de diyor ki yo, benim sütüm hemen geldi. İşte burada negatif hipnoz devreye giriyor. Anneye o kadar çok insan, hatta bazen <laughs> doktorlar bile ya sezaryen oldun, sütün üçüncü gün beşinci gün gelecek, endişe etme diyorlar ki anne de artık buna inanıyor. Evet ya, benim sütüm geç gelecek. Gerçekten de süt geç geliyor. Bir de tabii bir nokta daha var. Doğum yaptığında ilk böyle annenin sütü damla damla gelir. Kolestrum dediğimiz süt. Bu süt bazen böyle şeffaf renkte su gibi olabilir, bazen sarı olabilir veya birçok farklı renge sahip olabilir. E şimdi anne bakıyor mesela memeden su gibi kolestrum çıkıyor. Diyor ki ya benim sütüm gelmedi. E üçüncü, beşinci gün gibi de memelere süt inişi, kolostrum dönemi geçip geçiş sütüne geçip memeleri şiştiği için sütünün o zaman geldiğine inanıyor. Aslında doğum yaptığından beri sütü vardı. O süt bebeği için yeterliydi ve ekstrem bir durum olmadıkça da mama kullanması gerekmiyordu. Sonuç olarak sezaryen olsan da normal doğum yapsan da her türlü o süt gelecek. Çok ekstrem bir durumun yoksa onun haricinde gönlün rahat olsun, bedenine güven, kendine güven, bebeğine güven.